Evet, sade.
bin dokuz yüz altmış iki yılında Ödemiş'in Mescitli köyünde doğan, çiftçilikten ayakkabı imalatçılığına, teknisyenlikten pazarlamacılığa pek çok iş kolunda çalışan Gürkan Develi, Ödemiş Yıldız Kent Arşiv ve Müzesi'nde Bir Kolaj İşçisinin Günlüğünden isimli sergisini bugün saat on beşte açtı. Açılışa Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş ve eşi Selma Eriş, sanatçı Pınar Aylin, Ödemişli ressam Mustafa Ali Kasap, daire başkanları, sanatseverler ve vatandaşlar katıldı. Açılış konuşmasını yapan Başkan Eriş şunları söyledi.
Hep böyle bir şans Hava da güzel olunca bu güzelliklerin hepsi birleşti. Tabii bu anı bir de anlamlı kılan değerli arkadaşımız da yapmış olduğu kolaj çalışmalarıyla bir anlamda sanata bir not düşmüş oldu. Sanata, sanatçıya değer veren toplumlar Büyük Önder Mustafa Kemal gibi en büyük önder odur. Hayat damarlarınızdan biri kopmuş demektir diyebilecek. Yani ölmüşsünüz diyememiş, kibarlaştırmış biraz. Dolayısıyla sanatın her anına değer katmış. Eğitime değer katmış. Savaşırken bile sanatçılarla, eğitimcilerle bir olmuş. Kadına değer vermiş, önem vermiş. Zaten kadına değer veriyorsanız hayatımızı değer kılan, anlamlaştıran en büyük değerlerdir kadınlarımızsa onlara değer verdiğinizde zaten hayata da değer vermiş oluyorsunuz. Hayatın her alanına dokunmuş oluyorsunuz. Ayın kaçına kadar? on beşine. on beşine kadar gezilmesi, e, görülmesi gereken değerler var. Herkesi bekleriz ve Gürkan kardeşimiz de bu etkinliğe verdiği can için de kutluyoruz yürekten. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Sanata katkısı çok olsun inşallah.
Büyüklerim e, ve tüm Ödemişli sanatseverler, e, hepiniz hoş geldiniz.
Sanatçı Gürkan Develi ise yaptığı konuşmada şunları kaydetti.
E, gerçekten e, benim için anlamlı ve duygulu e, bir e, etkinlik. Çünkü kendi memleketimde bir etkinlik gerçekleştiriyorum. Bu benim ikinci etkinliğim. E, ve şunu ben gördüm. E, toplumlar, insanlar sürekli bir değişim içinde. E, bu değişimi e, önemli bir aktörü de tarihler boyunca kültür. E, bu anlamda kültürel gelişmeyi biz e, merkezimize almak zorundayız. Yani bir ülkenin kültürü eğer gelişmiyorsa, sanatı gelişmiyorsa o ülkenin ekonomisinin, siyasetinin gelişmesinin mümkünatı yok. Yani örneğin e, Biraz daha doğuya gittiğimizde sanatın azaldığını görüyoruz. Afganistan'a giderken daha da azalıyor. Batıya, batıya gidince sanat da daha da çoğalıyor. Ee, bu yönden farklı farklı alanlara gittiğimizde, ülkelere gittiğimizde sanatsal gelişmişlik, ekonomik ve siyasi gelişmişliği de kısmen içeriyor. Büyük oranda diyeyim, daha doğrusu kısmen diyeyim. Bu anlamda e, ben e, bu etkinliğe emeğe geçen Sayın Belediye Başkanım olmak üzere e, kültür müdürlerimize, e, tüm e, belediye personeline, tüm çalışanlarımıza, e, herkese teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sergiye katılarak Ödemişlilere sürpriz yapan sanatçı Pınar Aylin ise şunları söyledi.
E, Çeşme'de yaşıyoruz sekiz seneden beri. E, ama Birgi'yi hep böyle niyetlendik fakat gelemedik, göremedik.
Evet.
E, bu kadar yakın olup da hani bir de ikimiz de İzmirli olup da e, neden gitmedik derken dün e, bir şekilde çıktık yola. İyi ki de gelmişiz.
Evet, iyi ki yapmışsınız bu seyahati.
E, dün akşam orada kaldık ve biz bayıldık Birgi'ye. Sonrasında e, gün bizi akışta buraya getirdi.
Güzel tesadüf, evet.
Başkanımızla tanıştık, çok mutlu olduk, e, çok güzel bir sergi gezdik. Yani velhasıl kelam e, Ege'nin o güzel e, köylerinin her biri çok kıymetli.
Evet.
Bunları birazcık daha bilinir kılmak aslında, evet, evet ana amaç olmalı.
Öne çıkarabilmek önemli, evet. Aynen.
O yüzden birazcık da böyle e, kültür müdürümüzle de görüştük, ne yapılır, ne eder, belki sürprizlerle bir daha bir gelebiliriz biz buraya. Hadi ama olan olsun artık, sabırsız ellerimi bekletme.